Efendim bakalım şimdi İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı ile ilgili. Ay bu da çok acayip bir başlık ya. Böyle bir iddia geldi. İsmail Çataklı'nın kardeşi için yeni bir iddia geldi. Kardeşi FETÖ'nün Frankofon imamı dediler.
Frankofon bir imamdan bahsediyoruz. FETÖ'nün Fransızca konuşan ülkelerindeki ilişkilerini koordine eden bir imamdan bahsediyoruz.
Kendisi Mali'deki FETÖ'nün en güçlü eğitim kurumlarından birinin kurucusu.
İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'nın kardeşi Osman Çataklı ile ilgili iddialara her geçen gün yenileri ekleniyor. İYİ Partili Turhan Çömez, Osman Çataklı'nın bir Afrika ülkesi olan Mali'deki önemli eğitim kurumlarından birinin kurucusu olduğu iddiasını dile getirdi. FETÖ'nün eleman devşirdiği o okullara da on beş Temmuz darbe girişiminin ardından devlet el koymuştu.
Darbe girişiminin ardından Maarif Vakfı'na devredilmiş. Bu okul devredildiğinde kurucuları kimler, yönetiminde kimler var? Bu kayıtlar bende varsa devlette olmaması mümkün değil. Bu okulların kurucularından bir tanesi de Osman Çataklı.
Yılbaşı iznine geldi. Savcılığa ifadesini verdi. Size yazıklar olsun.
Sıkışınca abim yılbaşı için geldi, ifadesini de verdi dedi. Osman Çataklı nerede? Ankara'da mı? İstanbul'da mı? Paris'te mi? Mali'de mi? Geldi de döndüyse yurt dışına çıkış yasağı bile koymadınız mı? Bir ev hapsi kararı var mı? Bir denetimli serbestlik kararı var mı? Yoksa tutuklandı mı?
İsmail Çataklı kardeşinin yılbaşı izni için Türkiye'ye geldiğini, ifadesini de verdiğini söyledi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den yeni sorular ard arda geldi. Eski AK Partili milletvekili Turhan Çömez de Paris'in kuzeyinde inşaat ve emlak işleri yaptığını söylediği Osman Çataklı ile ilgili iddialarını sıralarken sert konuştu.
Bunların İçişleri Bakanlığı tarafından bilinmemesi mümkün değil. Bilinmiyorsa durum çok vahim. O zaman biz FETÖ'yle mücadele edemiyoruz demektir. Biliniyor ve saklanıyorsa daha da vahim. Burada ciddi bir suistimal var demektir.
Gelir gelmez Fransa'da yaşayan altı kardeşi için İsmail Bey'i yargılayalım mı?
Bankanın önünden geçmiş insanları içeriye attığınız bir dönemde Fethullah Gülen'den gelen talimat üzerine bankadaki hesapları artış gösteren, aynı zamanda FETÖ okullarının kurucusu.
Osman Çataklı tartışması yeni iddia ve sorularla giderek daha da büyüyor.
Frankofon bir imamdan bahsediyoruz. Eninde sonunda öğreneceğiz. İpin ucunu tuttuk geliyor. Sonuna kadar çekeceğiz. Biz bu işi çözeceğiz.
Vallahi çok acayip Frankofon imam. Fransa buna dikkat etsin. Ha, ne değil, öyle bir laf vardı. Neydi? Ee, bizim bir kardeşimiz vardı. Cihangir kardeşimiz. Ankara ayağını denk alsın filan öyle bir şey diyordu değil mi? Paris. Paris ayağını denk alsın. Bak Frankofon imam diyorlar. Efendim Voltaire'in dilinde böyle şeyler mi var? Dur bakalım Fransızlar ne yapar neticesinde. Demek ki neymiş? Abi kötülük bulaşıcıymış, uluslararasıymış.